Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde en son Mayıs ayında yayınlanan e, örnek soruları birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinden faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor ve aşağıdaki tabloyu elde ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en başta gece ile gündüz süresindeki fark çok fazla, gitgide azalıyor. L noktasında sıfırlanıyor ve daha sonra artmaya başlıyor arkadaşlar. Ee, bize verdiği bilgi sadece bu tablo ve kişinin kuzey yarımkürede yaşadığı bilgisi ve üç öncülden hangisi kesinlikle doğrudur şeklinde bir soru mevcut. L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer ifadesi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü L noktasında gece ile gündüz arasındaki sıcaklık, e, gece ile gündüz arasındaki süre sıfır, yani eşitlenmiş arkadaşlar. Yani ekinoks tarihlerinden biri ve biz biliyoruz ki ilkbahar ve sonbahar yani ekinoks tarihlerinde ekvatora güneş en dik açıyla geliyordu. Güney yarımkürede gündüz sıraları kısa, gündüz süreleri kısalmaya başlar. Arkadaşlar şimdi biz burada sadece gece ile gündüz süresi arasındaki farkı bildiğimiz için e, gündüz artıyor mu azalıyor mu bu konuyla ilgili bir fikrimiz yok. Bu kesinlik ifadesi bununla ilgili geçerli olmaz. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır. Bununla ilgili de arkadaşlar kesinlik ifadesi söz konusu değil. Cevap A şıkkı olmalıydı. Evet gençler, ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda arkadaşlar güneşin bu konumunda güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. K noktası, K şehri kış mevsimi yaşıyor kuzeyde, L şehri güneyde yaz mevsimi yaşıyor. Biz arkadaşlar K ve L'de e, oluşma ihtimali olan e, hava olaylarından bahsetmiş. Yukarıdaki bilgide ise arkadaşlar hava sıfır derecenin üstündeyken çiğ yağmur gibi sıvı hava olaylarının, hava sıfırın altındayken ise e, kırağı ve kar dolu gibi e, diğer olayların görüldüğü arkadaşlar söyleniyor. Peki biz burada arkadaşlar K'nın kış olduğunu bildiğimize göre, yani hava soğuk sıfırın altında ihtimal daha böyle e, göz önünde olduğu için ne diyebiliriz? Dolu ya da kar, yani katılaşma durumu söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. L'de ise güney yarımkürede yaz olduğuna göre sıvı yağış yani yağmur olacak. Cevap da deniz olacak arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan avcıları uyararak e, uyaran parlak renklere sahiptir. Avcılar doğu mercan yılanlarına çok zehirli oldukları için nadiren saldırır. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercanı ne yapar arkadaşlar? Taklit eder. Yani aslında bizim zehirli yılanımız bu. Kırmızı kral yılanı ise onu ne yapıyor? Taklit ediyor arkadaşlar. Amacı ne? Avcılardan korunmak. Araştırmacılar kırmızı kral yılanının taklit yeteneğiyle sağladığı avantajları incelemeye karar veriyorlar. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgede ne yapıyorlar arkadaşlar? Bir araştırma yaparak bu tabloyu elde ediyorlar.
Doğu mercan yılanlarının olmadığı bölgede arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı yılanların saldırı yüzdesi son derece fazla. Çünkü böyle bir durum olmadığı için avcılar saldırıyor ama Doğu mercanın yaşadığı bölgede kırmızı yılana saldırı az. Çünkü bu şekilde bir durum söz konusu olduğu için avcılar onu zehirli zannedip ne yapıyor? Saldırmıyor. Bu durumla ilgili hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olmalı. Doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgedeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler arkadaşlar. Evet gençler, dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuzda gençler ultraviyole ışınlar D N A'mıza denk geliyor ve D N A'mızda gördüğünüz gibi timin bazı ile timin bazı, yani karşılıklı gelmemesi gereken iki baz bir araya geliyor ve bu durumda D N A'nın bu parçası kesilerek ne yapılıyor? Hata düzeltiliyor. Bunu en iyi açıklayan hangi şıktır diyor. Cevap C şıkkı olmalı arkadaşlar. Ultraviyole ışınlar bazıların birbirlerine yanlış bağlanmasına neden olmuştur. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun şekilde bağlanması ile hata düzeltilmiştir arkadaşlar. Evet gençler, beşinci sorumuzla devam edelim. Bir araştırmacı tilkiler üzerine bir araştırma yapıyor arkadaşlar. K tilkisinin ayak izleri, L tilkisinin ayak izleri ve M tilkisinin ayak izleri arkadaşlar. Her üç tilkinin de ayak izlerinin alanları eşit, yani yüzey alanları eşit arkadaşlar. K tilkisinin derinliği, e, ayak izinin derinliği L'den daha fazla, yani K'nın basıncı daha fazla arkadaşlar. P K, P L'den fazla diyebiliriz. Sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ise sol ayağından daha azdır. Gördüğünüz gibi sağ tarafta sadece iki tane ayak izi var. Ee, sağ ayağı incinmiş ya da sakat diyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda neye ulaşırız gençler? Bu durumda Denizli şıkkına ulaşırız. K tilkisinin kütlesi L'den daha fazla olduğu için zemine daha fazla basınç yapmıştır. Neden? Çünkü biz K'nın L'den daha fazla basınca sahip olduğunu biliyoruz ve yüzey alanları eşit. Bu durumda buradaki basıncın daha fazla olması cisimlerin ağırlıkları dolayısıyla kütlelerinden kaynaklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, altıncı sorumuza devam edelim. altıncı soruda K kabında on iki karede toplam arkadaşlar sıvı mevcut. Ee, soruda diyor ki biz K kabındaki suyun bir miktarını N kabına aktardığımızda basınçlar eşit oluyor. Arkadaşlar buradan buraya üç kare aktardığımda buradan da üç kare eksildiğini hayal ettiğimizde üç H'a üç H gördüğünüz gibi sıvı derinlikleri eşit olduğu için basınçları da eşit oluyor. Daha sonra arkadaşlar diyor ki K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına aktarılıyor. Şimdi K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına aktarıldığı zaman M kabında arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört. dört tane birden ne yapıyor? Ee, sıvı dolmuş oluyor.
Sonra M kabındaki sıvının tamamı L'ye aktarıyor. Yani dört kare buraya aktarıldığında gördüğünüz gibi arkadaşlar iki H'lık bir sıvı ne yapmış oluyor? Yükselmiş oluyor. Daha sonra K kabında kalan sıvının. Şimdi K kabından dört buraya gitti. üç de buraya gitti. yedi tane gitti. Ne kadar kaldı? beş kare kaldı. Bunun üç bölü beşi nedir arkadaşlar? beşin üç bölü beşi üç birimdir değil mi? Burada kalan üç birimi arkadaşlar M kabına aktardığımda üç birim bir, iki, üç. Yine iki H mı oldu? Yani arkadaşlar işlemler sonucunda L ve M'deki basınçlar ne olmuş oldu? Birbirine eşit olmuş oldu. Yani P L P M'ye eşit oldu arkadaşlar. Cevabımız da bu durumda Ceyhan oldu. Üçüncü adımdan sonra M kabındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonraki L'deki sıvı basıncına nedir? Eşittir arkadaşlar. Evet gençler, yedinci sorumuza devam edelim. Yedinci sorumuzda plastik şişemiz var. Burada bir pipet var ve beher var arkadaşlar. Bu durumda buradan buraya sıvı akmıyor. Ancak esnek bir balonu bu şekilde geçirdiğimizde e, buradaki gazın aşağıya basınç uygulamasından dolayı pipetten behere ne yapıyor? Sıvı akışı gerçekleşiyor. Bu deneye göre hangi yorum yapılabilir? Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya yaptığı basınçtır arkadaşlar. Doğru mu? Evet gençler, kesinlikle doğru. Atmosferde bulunan gazlar temas, temas ettiği nesnelere basınç uygular. Evet, buradaki cisimden de görebiliyoruz. Sıvının derinliği azaldıkça bulunan kabın basıncı azalır. Arkadaşlar buradan çıkaramayız. Çünkü burada zaten kap tabanına yapılan basınçla alakalı bir sistem yok. Cevap ne olmalı? bir ve iki, yani A şıkkı olmalı arkadaşlar. Evet gençler, sekizinci sorumuza devam edelim. sekizinci sorumuzda bu kapta sülfürik asit ve bakır parçaları reaksiyona girerek arkadaşlar kükürt dioksit gazı açığa çıkarıyorlarmış. Bu kısımda ise su buharlaşarak H iki O yani su buharını gerçekleştiriyorlar. Burada ikisi ne yapıyor arkadaşlar? Reaksiyona girerek yine sülfürik asit dediğimiz asiti meydana getirir. Bunu biliyorsunuz asit yağmurlarında ne yapmıştık? Konuşmuştuk. Bununla ilgili arkadaşlar oluşan sıvı ile ilgili yani H iki S O dört sülfürik asitle alakalı oluşan sıvının pH'i yediden büyüktür. Yanlış, yediden küçüktür. Çünkü asidik arkadaşlar. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olaydır. Evet. E, biliyorsunuz fosil yakıtlar sonucu e, bu oluşan bu sera gazları havadaki yağmur ve kardaki e, neydi? Sularla birleşerek asit özelliği kazanıyordu. Asit yağmurları diyorduk arkadaşlar. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girerek erlenme yeri aşındırır ifadesi yanlış. E, metaller cam ve porselenle reaksiyona girmez arkadaşlar. Cevabımız yalnız iki, yani Bursa olmalıydı. Evet gençler, dokuzuncu sorumuzda ise e, kapta bulunan, e, erlenme yerde bulunan sirkenin üzerine karbonat attığımızda biliyorsunuz asit sirke, karbonat da baz. Asit ve baz reaksiyona girerek ne yapıyor? Gaz açığa çıkıyor ve köpürmeye başlıyor. E, bu durumda arkadaşlar mum, beherin içerisindeki mum yanmaya devam ediyor ama Kapak kapandığı zaman oksijen girişi engelleniyor ve bir müddet sonra buradaki mum sönüyor. Bu durumda arkadaşlar diyor ki bu deneyin sonucu olarak hangisi yazılmalıdır? Cevap A olmalı arkadaşlar. Neden? Çünkü tepkime süresince yeni oluşan yeni ürün, yani e, asitle bazın reaksiyona girmesiyle oluşan yeni ürün alevin oksijenle temasını kesiyor. Şu araya girerek arkadaşlar oksijenle temasını keserek mumun sönmesini sağlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, son sorumuz e, aşağıdaki görselde insanlarda kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS-CoV iki virüsünün yapısı görülüyor. Gördüğünüz gibi şu kısım lipid zar, şunlar dikey proteinler arkadaşlar ve yönetici molekül olan D N A'sı. Yağ yapısındaki e, lipid arkadaşlar, lipid zar virüsün uzun süre yağ e, yapısını koruyarak uzun süre e, hayatta kalmasını sağlıyor. Yüzeydeki dikenli, yani dikey olarak bulunan arkadaşlar diken proteinler e, yüzeydeki almaçlara bağlanıyor. Yani o hastalık olarak e, kime artık bulaştıysa. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşıyor. Bulaşıcılığın önlenmesi, bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılmasını öneren bilim insanlarına göre alkol protein yapısındaki bağları kırıyor ve yeni bağlar oluşuyor. Arkadaşlar bağların kırılıp oluşması neydi biliyorsunuz? Kimyasal değişimdi. Sabun virüsü koruyan lipid zarın e, oluşturan yağları çözerek koruyucu etkisini yok ediyor. Yağların çözülmesi, çözünme arkadaşlar biliyorsunuz neydi? Fiziksel bir değişimdi. Böylece virüsün kalıtsal yapısını oluşturan e, yönetici molekül dışa, e, hızlıca bozuluyor. Biliyorsunuz D N A'nın bozulması yine iç yapısı bozulduğu için kimyasaldır diyebiliriz arkadaşlar. Sabunun lipid zar yapısındaki yağı çözmesi fizikseldir ifadesi doğru gençler. Dış ortamda kalan D N A'nın bozulması, yani yönetici molekülün bozulması kimyasaldır. Doğru. Alkolün protein yapısındaki yağları parçalaması fiziksel değil kimyasaldır. Yanlış. Cevabımız bir ve iki olmalıydı arkadaşlar. Evet gençler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.